Açması zormuş ya. Gerçi özlemişim böyle açması zor Ever After High bebeklerin, çünkü açması zor olunca bilin ki ayrıntı çok daha böyle eklem yerleri oynayan daha ayrıntılı bebekler. Bakalım serimizde neler vardı? Bunny vardı. Yalnız resminde, yani çıkan resminde yeşil saçlar gözüküyordu tanıtım resminde ama burada göremedim. Olsun, yine Bunny güzel. Biraz suratını değiştirdiler. Ee, Okçu'da da öyleydi ama bu çok daha sevimli bir bebek. Önlüğü var. Yeşil tonlarında yine çok sevdiğimiz böyle nil yeşiliyle fıstık yeşili arası bir tonda. Her zamanki gibi e, kulakları var. Bu artık toka olarak yapıyorlar. Eskiden daha böyle gerçek kulak gibi yapıyorlardı. Ayakkabılarını üzerinde böyle krema dökülmüş gibi görüntüler var. Onun yanında gelen aksesuarlara bakalım. Evet, bir eldiven. Çok tatlı, böyle direkt eline geçebilecek bir fırın eldiveni. Bir zannedersem çilekli bir kek, pasta ve makaronlar. Çok moda olan makaronlar. Ben sevemedim tadını bir türlü ama. Ben de pastacıyım bu arada. Çok ilginçtir. Makaron yapmayı falan biliyorum ama neyse, onları daha sonra anlatırım. Ee, Holly var. Bakalım Holly'e. Küçük bir saç bandı yapmışlar Holly'mize. Yine bu <clears throat> ah, yani küpe falan yapmıyorlar eskisi gibi. Pek görmüyorum küpe, bilezik ama en azından bir kolyemiz var. Önlüğü var. Ve pembe bir elbisesi. Evet, Holly'nin aksesuarlarına da bakalım. Bir cupcake, minicik bir şekerleme var üzerinde. Bir spatula. Şöyle ve yine sanırım aynısından, tabağın rengi farklı sadece. Çilekli bir pasta. Şöyle. Evet, çıkartması da hep tek parça elbiseler arkadaşlar. Maalesef hani üstü altı eskisi gibi kat kat elbiseler yok. Olsun, yine de Ever After High'ı yaşatmak istiyorsak biraz da destek vermeliyiz diye düşünüyorum. Ee, Madeline'in fiyonklu bir tacı var. Her zaman gibi altın tonlarında. Çok güzel. Benim aslında çok sevdiğim bir tarzı var Madeline'in ama böyle plastik yapıyorlar tabii, çok belli olmuyor ama yine de güzel bir kolye. Ee, mor ve mavi ağırlıklı aynı saçı gibi bir elbisesi var. Bir önlüğü var. Ayakkabılarına bayıldım. Gerçekten olsa hemen giyerim. Böyle bu kadar olmasa da tabii bazen çok giyemeyeceğim yüksek topuklu çılgın ayakkabılar alıyorum. Sonra giyecek yer bulamıyorum. Sonra kızımla oturup evde dans ederken giyiyoruz. Holly'nin ayakkabıları da çok değişikmiş. Göstermemişim, evet. Evet, topuksuz böyle ayakkabılar vardı. Valla nasıl yürüyorlar, çok güzel. Üstüne kremalar dökülüyormuş gibi. Bayıldım. Madeline'in Aksesuarlarına bakalım. Bir tavamız var. Bir zannedersem tahta bir kaşık ve yine bir cupcake. Şimdi tabii bunlar da diğer bebeklerle birleştirdiğiniz zaman çok daha güzel bir oyun olur. Çünkü onlardan e, masa, işte kahve makinesi gibi aksesuarlar da çıkıyor. Bunların fiyatları yaklaşık elli dokuz lira civarındaydı. Hoş, ben elli beşe buldum. Ama e, diğerleri de altmış dokuz lira civarında. Bakalım, bu video bu kadar. Bir dahakinde diğer bebekleri açacağız. Bay bay.